Merhaba arkadaşlar, SezenSera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni çiçeklerim geldi ve bu çiçeklerimi sizlere göstermek istiyorum. Onun için e, kargo açılımı yapmak istiyorum. Bakalım nasıl çiçekler aldım. Sizlere göstermek istiyorum. Evet, bakın yine çok güzel paketlenmiş bir şekilde elime ulaştı. Bakar mısınız rengin güzelliğine arkadaşlar? Ne kadar güzel. Aa, bakın yanında bir tanecik minik yavrusu var. Bakın. Aslında birçok ürün benim elimde de var arkadaşlar ama görünce de dayanamıyorum. Bakın Rainbow. Evet, hep üzerinde de yazılı. Evet, benim de var Rainbow'um ama yine görünce dayanamadım. Her çiçek o kadar hoşumuza gidiyor ki. Evet, Echeveria Kissing. Bakın ne kadar güzel rengi var. Bu kristat bir form arkadaşlar, bakın. Neyin kristatı size söyleyeyim. Elkhorn Variegata diyor. Bakar mısınız? Çok güzel bir variegata kristat form. Evet. Bunun ismini yazmamışlar ama yine çok güzel bir tür. Evet, bu da Echeveria Cinderella arkadaşlar. Çok güzel yine renk almış. Evet, Ice Rose arkadaşlar, bakın. Variegata. Evet, yine bir variegata. Bu da Roseberry variegata.
Güzel bir tür daha çıkıyor. Bakın yavrularıyla birlikte. Görüyor musunuz? Oo, muhteşem. Aman Allah'ım, şunun güzelliğine bakın arkadaşlarım. Bakın bu neymiş? Hemen söyleyeyim. Noble. Echeveria Noble arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakın bebekleriyle birlikte. Şöyle arkasından da göstereyim. Bakın hala bir sürü bebek geliyor. Harika bir şey. Evet, bakın bu da çok güzel. Bakın bebekleri var yine yanında bir sürü. Evet, bakın. Bebekleriyle birlikte yine çok güzel bir tür. Ve şurada da yine son artık bir tür. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. Red Lantern Kristat arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Ne kadar güzel. Evet arkadaşlar, bakın aldığım türler bunlar. Evet, size şöyle yakından tekrar göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? Bu iki tür şuradan yanından ayrılmış bir tür. Birlikteler. Evet. Bakın. Böyle variegate türleri hepimiz çok seviyoruz. Ama ben daha çok seviyorum sanki. Çünkü her gördüğüm variegate'yi almak istiyorum. Bakın. Bu kristat da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Evet, şimdi bu türlerimi saksılara ekeceğim. Bakalım nasıl ekimler yapacağız. Size onu göstermek istiyorum. Evet, şöyle ayaklı bakır bir saksı var arkadaşlar. Güzel bir saksı. Ve ben buna güzel bir aranjman yapmak istiyorum. Evet, kendi hazırladığım güzel toprağımın içine bu güzel türlerimi ekmek istiyorum. Öncelikle şu büyük formdan başlamak istiyorum. Bakın. Şöyle ayırayım. Biraz şöyle köklerinden alacağım.
Biraz tazeleyelim. Sonra şu kuru yapraklarını alalım. Şöyle. Ve bunu şöyle güzelce bakalım ekelim. Evet, yine aynı tür. Bakın bunun da güzel güzel yanlarından yavrular gelmiş. Ve şu yaprakları alıyorum. Hem üretmek için kullanacağım. Şöyle. Hem de bu kötü olan yapraklar ayrılsın istiyorum. Bakın. Evet, bunu da böyle ekelim. Evet, yine aynı. Onlardan bir tür. Bakın bunun da çok güzel yanından yavrular gelmiş. Evet, bunu da şöyle ekelim. Evet, şimdi onun yanına bu echeveria Kissing'i ekelim. Onu da şöyle ortaya ekelim. Evet, şu variegate'yi de şöyle ekelim. Evet, şöyle yanlarından yine kurumuş yapraklarını ayırıyorum. Bunu da şuraya konduralım. Bunu da şuraya ekmek istiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bunları sularken yapraklarına su gelmesin diye arkadaşlar ponza taşlarından koyacağım.
Çünkü su geldiği zaman biliyorsunuz çürümelere neden oluyor. Bu ponza taşları da suyu bünyelerinde tutmuyor arkadaşlar. O yüzden çabuk aşağıya süzdüğü için suyu çiçeklerimiz zarar görmüyor. Özellikle şöyle yaprakların altına gelsin istiyorum ki su kalmasın. Çabuk aşağıya versin, süzülsün. Ve bu güzel türlerim zarar görmesin istiyorum. Evet, bu saksımızı ekimini tamamladık arkadaşlar. Nasıl? Gayet güzel oldu. Hazırladığım saksım var. Şimdi buna da bu türlerimden ekelim. Önce şundan başlamak istiyorum. Bunu şöyle ortaya ekmek istedim. Canım öyle istedi, içimden geldi. Evet, bu kristat formu da yine. Evet, kökleri güzel olduğu için çok dokunmuyorum arkadaşlar bunların köklerine. Şöyle. Hatta çiçek bile açıyor, bakar mısınız? Evet, şunların da alt yapraklarını yine şöyle temizliyorum. Hatta şöyle ayırabilirim de bunu. Şuradan yine yavrular da verir bana. Evet, temizledik. Şuradan küçük bir kök tazelemesi yapacağım. Bakın yanından gelen bebekler var bunun da yanlarında. Bakın, görüyor musunuz? Çok güzel.
Evet, bunu da şöyle kökünden az kötü olmuş yerlerini alıyorum. Evet, buraya daha fazla ekmeyeceğim. Bu kadar yeter. Yine arkadaşlar taşlardan koyacağım, ponza taşlarından. Şimdi burada iki türüm kaldı. Bir saksım hazırladım. Evet, buna da şu güzel rainbow'u ekmek istiyorum. Biraz kökünü alayım. Şöyle. Hatta şuradaki kristatı arkadaşlar şuraya almak istiyorum. Çünkü burada çok sıkıştılar. En iyisi şuraya rahatça ekeyim. Evet, burada daha rahat büyüyecektir. Buralar, bunları da serbestleştirmiş olduk. Evet, yine taşlarımızı koyalım. Evet, ekimlerimizi tamamladık arkadaşlar. Size şöyle yakından da göstermek istiyorum. Evet, yakından böyle gözüküyor. Bakın.
O kadar güzel görünüyorlar ki arkadaşlar, bilmiyorum. Sizler de benimle aynı fikirde misiniz? Eğer beğendiyseniz bana yorumlarda gö- söyleyebilirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Evet, saksılarımız bu şekilde. Gayet de güzel oldu. Sizler de beğendiyseniz bunu yorumlarınızda belirtmenizi çok isterim. Abone olmadıysanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bu da ayrıca beni mutlu eder. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.